Herkese merhabalar. Mafia iki Definitive Edition'dan, yani Mafia iki iki bin yirmi versiyondan oyundayız diyelim.
Sorry, but you shouldn't be taking that out.
Ee, ne dur silah gir. Bak silah çıkartıyorum, direkt silah çıkartıyorlar. Ee, ben bu oyuna bazı modlar kurdum gene. Çıkmasını bekledim.
Sir, I don't think you should be waving that around.
Modların çıkmasını bekledim diyebilirim. Yani polis varken şey yapmayalım. Şimdi biliyorsunuz iki tane araç geldi. Birisi Mafia üçteki araç, birisi e, Mafia Lost Heaven'daki araç. Bu araçları e, meşhur şu köprüde bir test edeceğiz. Hız testi yapacağız diyelim. Eğer para yeterse bir modifiye edeceğim. Ve oralardan bir hız testi yapacağız bakalım. Şimdi garaja geldim be. Alalım aracımızı. Bir e, ses ayarlarını da arttırayım ben. Şu an kısık gibi geldi bana. Bu yeterli. Oyunu da unutmuşuz bayağı. Şöyle bu modları da size Mafia Türk'te paylaşacağım. Nasıl paylaşacağım dersem, Freeride modu olsun. Bu araçları açabilmemiz için bazı modlar gerekli. Onları paylaşacağım. E, kıyafetler falan da açıldı da şimdi eve girip kıyafet almadım. Sadece bu videoda bu araçları test etmek istiyorum. Mafia üçü hiçbir zaman oynamadım. E, oyun hoşuma gitmedi. Videolardan bakarak hoşuma gitmedi yani. Ama Mafia iki nasıl olmuş derseniz, Allah kahretsin dur. Laf anlatacağım derken kaza yaptım. Nasıl olmuş derseniz beğendim ben gayet. Şöyle bir gidelim. Meşhur köprümüze geldik. Burada her zaman yarışlar yapardık, şey yapardık. Dur aracın bir sesine bakalım. Şimdi bu aracı bir hız testi yapalım burada. Grafikler hani efsane olmuş. Yani efsane olmuş derken oyunun yenilenmesi hoşuma gitti. Bayağı da hızlı gidiyor bu araç. Çok güzel. yüz kırk falan gördük. Ee, reteri. Kangal yapalım bir. Ee, tekrardan bir başlatalım. Nereden lan? Adlarını Yine bir güneşli gün yapalım.
yüz kırk falan rahat gördük. Tabii, e, ben Mafia ikideki modları kullanıyorum. O yüzden dolayı, e, hadi lan sen de gel. Sen de gel. O yüzden dolayı uyumsuz olabiliyor. Bir de bu araç. Köprümüzün bu sefer bu başından başlayalım. Öldüğümüz için. Tabii bu araç fazla basmaz. Ama biz gene de bir test ederiz. Ops. Aracı hasar vermek istemiyorum bu sefer. Lost Heaven'daki taksi ya. Bakalım Mafia birin remake versiyonu nasıl olacak? Onun hakkında da fazla bilgiye sahip değiliz. Ama güzel şeyler olacak diye tahmin ediyorum. Hangar on üç korkutuyor beni. İşin içinde olmasında da. Şu an bu araçla testi yapıyoruz ama bin dokuz yüz otuz sekizli yılların, otuz beşli yılların aracı yani. O plaka T R'ye denk gelmiş. Lost Heaven'da da, eee, fazla şey yapmıyordu, basmıyordu zaten. Normal gidiyoruz. Yardırıyorum hiç. Hız kesmiyorum.
Hey, you just went through a red light.
Zorlasan seksen. Zorlasan seksen. Hop.
The idea is to not run over.
Ölmedi.
Came out of nowhere.
En fazla seksene kadar çıktık. Daha fazla da görmez zaten bu araç. Bir de şu, e, eve girip şeye bakacağım. Kıyafetlere bakacağım. Bu, e, indirdiğim veya kurduğum modların linkini de Mafia Türk'te,
Hey, keep it on the road.
Don't worry, it's a special way.
e, konu olarak açacağım. Siz bekleyin bir. Joe sen bekle, Andy sen de bekle. Kalın böyle. Ben bir kıyafetlere bakayım. Bunu keşke ilk başta yapsaydım ama ilk başta yapmadım nedense.
John'un dairesi bu kattaydı herhalde. Aynen, unutmamışız. Dur lan. Ee, bu değil herhalde. Bu John'un tişörtü. Burada John'un kıyafetleri var herhalde sadece. Heh, var. Mafia üçün e, Lincoln Clay'in ceketi var. Bir de bu, e, bu neymiş? Yanına geç. Şu Mafia bir Tommy Angelo'nun kıyafeti var. Böyle. Buradan yolu şaşırdım. Al işte sana Tommy Angelo. Şu aracımızı böyle bir çekelim. Diğer aracı da çıkartabilirsek iki aracı yan yana koyacağım en son. Tabii oyun yeni olduğu için, e, fazla bir mod da yok. Sen de gel. Aa, diğer araç gitti ama. Ve videoyu burada sonlandıralım. İki aracı kısaca bir test edeyim dedim. Daha Mafia iki Definitive Edition ile ilgili ya da Mafia iki D diyelim direkt biz buna. Bayağı bir video gelecek. Merakınız kalmasın. Şu lastik patladı, şey patladı. İyi. Şu yeşillikten giden bir de ya. Dur bakalım lastik dumanlar nasıl tutuyor. O ateş efekti falan bayağı şey. Hani grafiklerin yenilendiği iyi olmuş. Biz daha buraya dumanı buluruz ya. Şaha kalktı araç. Güzel. Güzel. Ya grafikler benim hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitti yani. Hmm, motorda böyle işte. Daha bu oyuna modlar kuracağız tabii ki. Daha ne modlar gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve iyi oyunlar dilerim.